Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne videosu çekiyoruz? Car parkingde e, taksicilik yaptım. E, on yedinci bölümüyle karşınızdayım. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün Mustang'deyiz. Allah ne oluyor lan? Ee, o zaman hiç vakit kaybetmeden işimize başlayalım bakalım. Ee, bugün de Ramazan'ın ilk günü arkadaşlar. Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin inşallah. Benzinimiz de yok ama yanlış taraftan gidiyorum ya. Lan oğlum gel. Hop. Aldık müşteriyi. Biraz daha hastayım arkadaşlar. Sesim <coughs> garip çıkabilir. Çok da bağırıyor, bağırıyor, bağır, konuşamıyorum da. Allah! Ne yaptım lan ben? Lan. Hızımızı alamadık. Hop. Hemen ikinci işimize başlayalım. Hop. Burayı. Allah ne oluyor? Bas lan bas. Dün de arkadaşlar ilk teravih vardı. Siz de e, teravih namazlarına gitmeyi unutmayın arkadaşlar.
Bas bas. Bugün e, yani bugün fazla iş yapmamız lazım çünkü para lazım. Para lazım, o yüzden Mustang de iyi ha, iyi şey yapıyor. Benzinimiz de az. Olsun ama bize sen aç lan. Sol şeritten karşıya gidiyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Şuradan bir makas. Allah. Bas bas. Lan. O. Oyunda bu sıralar takılmalar var. Nedenini ben de bilmiyorum. Neden kastığını falan. Alalım buradan. Oğlum nerede bu şey? Lan. Allah. Ah lan, vurmasaydık iyiydi de. Vurduk. Hmm. Lan. Allah ya. Ve motorumuz kısa gündür zaten geldik. Mustang'in motoru çok hızlı, çok güçlü pardon. Lan.
Neyse arkadaşlar, şimdi videonun bitişine geçelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ee, bu video çok kısa oldu. Nedeniyle hem hastayım, konuşamadım, hem de e, motor sonradan hasar gördü. Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.